Arkadaşlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz Burva Çelik. Burva Çelik'i daha önce bana soran olmamış. Şu an sizin için sizden gelen istekler doğrultusunda analizini yapacağım. Burva Çelik'le ilgili arkadaşlar öncelikle şunu söylemem lazım. Bununla ilgili benim yakın arkadaşımın, hemen karşı komşumun arkadaşının, samimi arkadaşının bir anısı var. Bu Burva'yı arkadaşlar o arkadaşı iki lira seviyelerinde, yani buralardan alıyor ve altı lira seviyelerinde, şu seviyelerde satıyor işte arkadaşlar. Yaklaşık üç katlık bir karla satıyor. Ama o sattıktan sonra hisse görüldüğü gibi arkadaşlar doksan lira seviyelerine çıkıyor ve o adam kafasını duvarlara vuruyor arkadaşlar. Çok ciddi şekilde böyle üzülüyor ve hala da üzülür. Hani bize şu vardır arkadaşlar, hani zararda gerçekten sabrederiz, bekleriz ama e, karda maalesef ki böyle o sabrı gösteremiyoruz bazen. Erken aceleci davrandığımız olabiliyor. Çünkü oradaki yeşilleri görünce dayanamıyoruz ve satıyoruz. Böyle bir hisse arkadaşlar, onu anlatmak istedim. Şimdi Burva ne yapmış arkadaşlar? Burva bakın e, yaklaşık olarak bir yıl, bir yıl, bir buçuk yıl arkadaşlar, bir buçuk yıl, bir buçuk yıl zaman süre zarfında hisseyi e, altmış sekiz katına yükseltmişler arkadaşlar. altmış sekize katlamışlar. Çok ciddi bir potansiyel yapmışlar. Ta hakeza bunun sonunda olması gereken nedir? Olması gereken oluyor arkadaşlar. Hisse düzeltmesini yapıyor. Peki düzeltme ne, ne hangi boyutta? yüzde yetmiş sekiz. Bunu soran takipçim gerçekten e, hisse analizlerinden anlayan bir takipçim. Çünkü hisseyi takip etmiş ve dip noktalarına yaklaştığını öngördüğü için analizini sormuş. Yani şuralardan sormadı en azından bana. E, iyi bir takipçim yani, demek ki iyi takip ediyor. Ancak işte böyle arkadaşlar, e, o arkadaş hayatında böyle bir kere yakalayacağı fırsatı iki lira seviyesinden doksan liraya kadar satsa ne olurdu? yüzde kırk beş kar. Yüzde, yüzde kırk beş değil, özür dilerim. kırk beş katına. Parasını kırk beş katına katlayacaktı. Yani öyle fırsat da her zaman yakalanmıyor arkadaşlar. Yakalandığı zamanki maalesef ki o zarardaki sabrımızı karda gösteremiyoruz. O işin gerçeği. Şimdi Burva ile ilgili arkadaşlar düzeltmesini yapmış. Artık bundan sonra aşağıda inebileceği az bir nokta daha kalmış arkadaşlar. Gerekli düzeltmeler yapmış. Burva ile ilgili fazla geleceği yer göremedim ben aşağıda. Çok ciddi rakamlar yok. Zaten geleceğe kadar getirmişler. yüzde yetmiş sekiz miydi? yüzde yetmişlerde bir şey olması lazımdı. Evet, yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş sekiz buçuk hatta düzeltmesini yapmış. Bundan sonra artık yavaş yavaş hisseyi yataya saracaklar arkadaşlar. E, yeni hedefleri varsa da ondan sonra gideceklerdir ama şu an için yeni hedeften değil de artık birazcık daha yatayda bekleyecektir. O hızlı hareketleri, şu hareketleri hemen yapmayacaktır. Hissede hala aşağıda geleceği bir kısım daha yerleri var arkadaşlar. Hissede güçlü olarak gördüğüm benim noktalar şu çizdiğim yere, şunu biraz kalın mı çizsem? Biraz kalınlaştırayım arkadaşlar, daha ön planda olsun diye.
Bunları kalınlaştırsam daha iyi olur. Güçlü desteklerini özellikle kalınlaştırayım. Evet. Hissede gördüğüm arkadaşlar çok güçlü destek dediğim noktalar işte bu trend çizgisinin noktaları. Aşağıdaki destekleri de güzel, kötü değil. Ancak çok güçlü destekleri değil. Hisseyi buralarda tutarlarsa tutarlar, ondan sonra da yataya sarabilirler arkadaşlar. Şu an zaten kaybettirdiği kadar, yani düzeltmesini yapmış, kaybettirdiği kadar kaybettirmiş. Kazandırdığı kadar da kazandırmış arkadaşlar. Allah böyle e, herkese nasip etsin diyeyim arkadaşlar. Ne diyeyim yani, böyle diplerden alıp da ama sabır da nasip etsin öncelikle. O sabırı da versin bize diyelim. Böyle paramızı yirmiye otuza katlamayı hepimize nasip etsin inşallah. Bütün küçük yatırımcı dostlarım özellikle, onların daha çok ihtiyacı var. Şimdi hisse düzeltmesini yapmış, aşağıdaki geleceği yerleri de verelim arkadaşlar. Ee, şu an için hissede öyle çok sert hareketler beklememek lazım. Hisse bir süre yataya saracaktır ama e, bu hareketleri ileride yine yapacaklar arkadaşlar. Daha yüksek potansiyeli yerleri var. Yüzlü rakamların üzerini tekrardan görecektir ama şu an için değil. Şu an için e, hisseyi dibe gelip diplerden takip etmek lazım. Diplerden temin edilebilir. Tercih size kalmıştır ama birazcık daha beklemek lazım. Zaten ama kaybettirmiş, iyi kaybettirmiş. Hisseyi daha kaybettirirse ne yaparlar? Bakın yavaş yavaş yataya sarma, yatayla e, bu kanala girme gibi bir durum söz konusu. Ne yaparlar? Hisseyi getirirlerse eğer aşağıda yüzde yaklaşık sekizlik altında bir desteği daha var. yirmi altmış dokuz. yirmi altmış dokuzun kırılması halinde bir sonraki güçlü desteği hissede güçlü destek olarak göstereceğim nokta on sekiz otuz iki. on sekiz otuz iki. Şu desteği arkadaşlar nispeten daha zayıftır. Belki bunu şöyle görmeyebilir arkadaşlar ya. Eğer hisseyi böyle getirirlerse o güçlü desteğin zaten kesişim noktasında görür. Ee, aşağıdaki diğer bir destek noktası ise, çalışacak noktası ise arkadaşlar hissede e, vereyim. Onları da vereyim. Kötüyü de vereyim de. Çünkü her zaman analiz yapamayabiliriz. on beş altmış bir arkadaşlar. Buraları getirirler mi bilmiyorum. Belki getirmeyebilirler. Belki bu, bu kanalda devam ettirebilirler. on altı buçuklarda da görebilir. Çünkü hisseyi artık yataya saracak gibi. Sanki bu kanalda biraz hareket edecek gibi arkadaşlar. Sarkarsa bakın şu yönde hareket yapacak gibi. Bu düşen kanalı kırıp kırmadığını iyi takip etmemiz lazım. Ee, güçlü, ikinci güçlü destek noktası arkadaşlar şu siyah nokta var ya arkadaşlar. Bakın burası işte. Bu nokta. Bunun hangi noktada kıra, bakın kırıp da test edebilir. on yedi seviyelerinde de test edebilir. Kırmadan bu kanalı koruyup da getirebilirlerse on dörtlerde olur arkadaşlar. on dört buçuklarda da görebilir bu aşağıdaki kanalı eğer getirirlerse. Çok da kaybettirmiş oluyor. Yani onu yaparlar mı bilmiyorum ki. Zaten hisse bayağı bir Yapmış arkadaşlar yapacağı kadar yüzde seksen altı, yüzde seksen beş diyor. Yani getirirlerse, o da getirirlerse ama güzel bir düzeltmesini yapmış ama hala bakın e, desteklerinde değil. Yani getire, desteklerini test edebilir. Buradaki desteklerini kesin test eder de aşağıdakini de görebilir ama daha alttakilerini e, izleyip takip etmek lazım. Şu destekler arkadaşlar, bunları da üç tane verdim ama aşağıda üç tane verdim. Şimdi yukarıda neyi var? Hisseyi yataya saracaklar muhtemelen. Ya, takip etsem güzel nokta atışı yaparım bunlarda da. Yani haftalık takip etsem. Geleceği yerleri zaten bu, muhtemelen bu kanalda bir yerlere de takılacaktır arkadaşlar. Çizdiğim kanalda bir yere takılacaktır. Yukarıda neyi var? yirmi yedi kırk iki. Yani bu çizdiklerim e, kanallarda ya tepki alımı yapacaktır, güzel bir tepki alımı yapacaktır. Ya da başlangıç yükseliş noktası bunlardan birinde olacaktır ama sürekli takip edemiyorum bu hisseyi. Edemiyorum zaten. Yukarıdaki diğer bir noktası yirmi dokuz kırk iki. Evet. Bunları verelim arkadaşlar. Hisseyi yataya saracaklar zaten muhtemelen. Biz bunları verelim. Bunları yazalım. Ama hissede hala aşağı geleceği yerleri var arkadaşlar. Şu yer kesin de zaten. Bakın. yüzde yüz, yüzde sekiz, yüzde yedi zaten var arkadaşlar. Buraları bu kanala bir kere değdirecekler de bu kanalda çok güçlü bir destek değil. Ama siyah kanala da değdirirler. yirmili seviyelerinde değdirebilirler. Hisseyi takip etmeniz lazım. Ee, haftalık takip etsem kesin söylerim. Yani bu noktadan artık start başlayacaktır diye ama aşağıdaki bakın. Şu destek noktaları güçlü destek noktaları arkadaşlar. Şu ikinci siyah var ya. Bunu hangi noktada eğer getirirlerse aşağıda hangi noktada değdirirler bilmiyorum ama e, bunlar çok güçlü noktaları, çok start verebileceği, yükselişin başlayacağı noktalar bunlar. Keyfi noktalar değil. Tabi erken de yapabilirler bu hareketlerini. Kaybettirmiş zaten yüzde yetmiş sekiz düzeltme yapmış. İyi bir düzeltme yapmış. Bir miktar daha kalmış arkadaşlar. Bir miktar daha düzeltmesi hala var. Ondan sonra yataya saracak ve yeni hareketleri yapacaksa ondan sonra yapacaktır zaten. Bunları yazalım. Yani maalesef arkadaşlar hayatımızda böyle bir kere, birkaç kere yakalayabileceğimiz fırsatları bazen aceleci davranıp o karı kaybedebiliyoruz. Ondan sonra da hayatımız boyunca onun pişmanlığını yaşıyoruz yani. Burada arkadaşımın deneyimi öyle olmuştu. Arkadaşımın daha doğrusu arkadaşı diyelim. yirmi, altmış dokuz, on sekiz, otuz iki ve on beş altmış bir. En azından şunu söyleyeyim arkadaşlar bu hisse için bakın. Şu trend çizgisine değmesi çok muhtemel. Yüksek ihtimalle değecektir. Hangi noktada değecektir onu bilemiyorum ama yataya sardıkları için. Yani yirmi noktasında da temas edebilir. yirmi bir noktasında da temas edebilir. O kesin zaten. Buna değecektir. Ee, ikinci noktayı zaten bunu kırarsa ikinci noktaya değmesi çok yüksek güçlü bir ihtimal.
Burası yirmi iki noktası arkadaşlar. Duruma göre değişiyor. Burada yirmilerde. Yani birbirine yakın aslında. Yataya sarıp görürse birbirine yakın da bu noktaları çok iyi sıkı takip edin arkadaşlar. Bu noktalar hissede artık e, güzel tepki alımlarının yapacağı noktalar. Yani yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli potansiyelli aşağı gelirse o potansiyelin daha da üzerinde yapabilir. yüzde yüz bile olabilir arkadaşlar. İkiye katlama potansiyeli bile verebilir. Aşağıdaki noktalarına gelirse tabii. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki aylarda bir daha sorarsanız bu hisseyi bir daha analiz yapalım, olur mu? Çünkü e, bu hisse bir daha analize gerekiyor arkadaşlar. Güzel hedefler ilerisi için var ama aşağıdaki dik noktalardan temin ederseniz hedef yapmasa bile sadece tepki alımı dediğimiz noktalarda bile paranızı en az e, ikiye katlama, yüzde seksen artırma, yüzde yetmiş artırma potansiyelleri barındırıyor. Aşağı getirirlerse tabii. Aşağıda çok güzel alım, tepki alımı yapar. Evet, bu hissedeki değerleri de yazdık arkadaşlar. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şu an incelemesi gereken çok hisse var. Ama e, hayatta fırsatlarınızı inşallah kaçırmayın. Böyle elinize gelen fırsatları değerlendirmeyi nasip etsin hepimize diyelim. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.